Hepinize merhaba arkadaşlar, Kaktüs Abiler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Sarp ve bugün sizlerle GTA 5'teki hızlı arabaları birbiriyle kapıştıracağız. Bakalım hangisi hangisini geçecek, hız rekorunu hangisi kıracak ve bu rekoru elinde tutan kim olacak? Şimdi yavaştan arabalara doğru geçmeye başlayalım. Burada ilk başta gördüğümüz şöyle güzel kırmızı bir desenli bir araba var. Mükemmel bir araç. Buna hemen binelim. Arkada da araçlarımız hazır ve nazır bir biçimde bekliyor. Görüyorsunuz sol altta da bir hız göstergemiz var. Bu hız göstergesi ekrana çıkıp çıkıp gelecek ve oradan bakacağız. Hiçbir şekilde turbo basmayacağım. Turbo basmak istemiyorum. Biraz da turbo basalım bak. Araçların kendi hızıyla test edeceğiz. Ve şu an 178'e kadar, hatta 182 oldu. Artmaya devam ediyor. 183. Hadi koçum biraz daha hızlı. Biraz daha hızlı. 190 olur musun? 190 olur mu? Evet, 190'ın sınırında şu an ve 190'a ulaştı. Hafif sağ sol yapıyorum, o yüzden büyük ihtimalle arabanın hızı düşüyor. 191'e kadar çıktık. 192 olur mu? 192 olur mu? Olmadı. Maalesef bu araba 192 oldu. Çok güzel. Bu araç 192 ile beraber hız rekorunu şu an 192 olarak belirledi. Ve bakalım diğer araçlar bu hızı kırabilecek mi? Tekrardan başlangıç noktasına geri dönelim. Evet arkadaşlar, şimdi Zentorno'ya bindik. Geçenki videodaki Zentorno'nun aynısı. Deseni, kaplamaları birebir aynı. Belki olmayabilir, yanlış hatırlıyor olabilirim. Plakaya dikkat çekelim bu arada. Kaktüs plaka. Evet, Zentorno başladı yarışa. Şu an 200'e dayandı. 200'ü geçti Zentorno. Daha fazla artabilecek mi? 206. Zentorno 206 ile beraber gidiyor. Yol arkadaşlar uçsuz bucaksız bir yol. Burada gelip araçlarınızın hızlarını test edebilirsiniz. Ve Zentorno 206'da kaldı. İkinci hız rekoru Zentorno ile 206 oldu. Diğer araçları denemeye devam edelim. Arkadaşlar şöyle chopper tarzında bir motorumuz var. Tekrar kaskını taktı. Görüyorsunuz arkada Zentorno'nu oraya bıraktım. Artık bakalım bu hız rekorunu bu motor Zentorno'nun elinden alabilecek mi? O zaman gazlayalım. Hadi biraz daha hızlı vites arttırdı. 90, 100'e geldi. 100'ü aşıyor. 110. Çok yavaş gidiyor ama ya. 120. 120 olur musun? <laughs> 120 olmadı sanırsam. Az önce vites arttırdı galiba. 121, 122, 123, 130'a kadar yolu var. Ve şu an 130 oldu. 131, 132. Zannetmiyorum geçebileceğini Zentorno'yu. 140'a çıkar mı peki? Peki 140'a çıkar mı? 140'a da çıktı. Çok güzel. Ben buna biraz turbo takviyesi vereceğim. Şöyle E'ye bastım. Korna sesiyle beraber turbonun ışıklarını da gördünüz. Zaten turbo ile beraber ben de yani 260'a çıkarım. O yüzden bu güzelim motosiklet hız rekorunu kıramadı. Diğer motosikletle devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle gözüme daha hızlı gözüken, arka tekerleği biraz daha uzun bir motosiklet buldum. Bakalım bu peki diğer motosikleti geçebilecek mi? Ben de çok merak ediyorum. Motosikletler arası hız limit sınırlamasında yine yukarıda bir yerlere koyarım. Acaba ne olacak? Gazlamaya başladı. Çok güzel bir kalkışı oldu. Gerçekten motor çok güzel duruyor bu arada. Arka tekerlek biraz uzun, kasası biraz kısın ama Çok rahat bir şekilde 160'a kadar çıktı. 180'e gelir mi? Çok rahat bir şekilde 180'e de geldi. Hadi be koçum, 200 olur musun? 200 olur musun? 183, 184, 185, 186, 186, 187, 187 olmadı. Motordan da fazla bir şey beklememek lazım. O zaman çok daha hızlı araçlarla kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar, kendime hızlı bir araç arıyorken test etmek için böyle ilginç bir şeyle karşılaştım. Motor gibi duruyor ama havada uçuyor. Önde bir motoru var. Arkada da bir motoru var. Ve sanırım ateş de edebiliyor. Şöyle bir first person ilk bakış gözüyle bir bakalım. Evet, burada hız limiti var. Sanırım şunlar. Evet, klasik motosikletlerde bildiğimiz düğme. O zaman bunu bir test edelim. Evet, bakın imleci görüyorsunuz zaten. Çıktı ama nereye hedefliyor, ne ateş ediyor hakkında hiçbir fikrim yok. Eğer bu aracın özelliklerini biliyorsanız lütfen bana yardımcı olun diyecektim. Araç çok hızlı herhalde. Çok rahat bir şekilde 100'e çıktı. Yani 0 100'de 120'de tıkandı ibre. Ha, o ibre sınırladı biraz. O zaman şöyle diğer şeye geçelim ve 209'a kadar çıktı. Ve bunun da ben az önce keşfettim bir özelliği var. X'e basınca kendiliğinden turbosu var. Helikopteri de geçtik. Oo, üst havaalanı olmuş. Bakalım kaça kadar çıkacak. Bastık, kendi turbosunu bitirmişiz. 209'da sınırlandı sanırım. Motosiklet benzeri bir araç olarak motosikletlerle kıyaslarsak bunu sanırım aralarında en hızlısı. Ve güzel bir ışığı da var. Şöyle. Peki bu uçabiliyor mu? Hemen test edelim. Hoppa! Oo! Çok güzel. Ben bunu nasıl kontrol edeceğim? Böyle. Şöyle villaların üzerinden Beverly Hills'te gezmecelerle bakalım şuraya park edebilecek miyim? Şöyle şöyle. Bu çok zor. Yani kontrolü gerçekten ben bilmediğim için zor geliyor ama eminim siz daha iyi kontrol ediyorsunuzdur. Şöyle tam şuraya inebilir miyim acaba? Şöyle. Hayır. Hop. Tam oraya olmasa yine bir şekilde inmeyi başardım. Görüyorsunuz rampamız arkadaşlar orada uçsuz bucaksız. Yani az sonra hatta biz burada bir de jet uçağının testini yapalım. Jet uçağının hızına bakalım. Ve şimdi hadi oraya tekrardan geçelim. Evet arkadaşlar, hatırlarsınız ki 4. videoda Umut gizemli bir yerde hızlı ve uçabilen bir araba bulmuştu. O aracı test etmek istiyorum. Ben burada uçurmak istemiyorum çünkü zaten yeterince yüksekteyiz. Üstünü de kapattım. Rüzgar esmesin boynumdan. Sonra boynumuzu sağa sola çok rahat bir şekilde yine çevirebileyim diye. O zaman plakaya yine dikkat çekelim. Kaktüs plaka. Hızlanmaya başlayalım ve gazlayalım. Bakalım bu araç gerçekten Umut'un dediği kadar hızlı mıymış? Hemen görüyoruz. 220'ye çok rahat bir şekilde ulaştı arkadaşlar. 267'de tıkalı kaldı. Daha fazla artar mı? Bakacağım, bekleyeceğim. Bekleyeceğim, sabırla bekleyeceğim. 260 belki 80'e kadar çıkmasını istiyorum. Biraz turbo vermek istiyorum. Çünkü bu araç gerçekten çok hızlı. Turboyu verdim. 267'de kaldı.
Artmıyor. O zaman bu araca burada elveda diyoruz. Görüşürüz. Gizemli Allah, yine haritadan çıktım ben ya. Ben hep bunu yaşıyorum. O zaman biraz paraşütle atlayış gerçekleştirelim arkadaşlar sizinle. Paraşütle atladım. Ben paraşütü açmayı unuttum. Neyse, araçlarla devam edelim. Uçmak bize göre değilmiş. Bunu şu an keşfettim. Arkadaşlar şöyle mükemmel bir savaş uçağı getirdim. Bu savaş uçağıyla ben hız rekorunu, arkadaşlar görüyorsunuz, mükemmel bir savaş uçağı getirdim. İsmini unuttum ama arkasında kodu yazıyor. PO996. Mükemmel füzeler. Bu füzeleri tabii ki ateşlemeyeceğiz. Savaşmak istemiyoruz kimseyle. Bizim amacımız sadece bu uçağın hızını test etmek. Hazır kokpit açıkken hemen kokpite atlayalım. Bizim adamı da son videolarda gerçekten çok tırmandırdık. Kokpiti kapattık, kaskımız takılı. Motorların sesini duyuyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok güçlü motorlara sahip. Arkada jetini yaktı. O zaman başlasın. Evet arkadaşlar, 200. Umarım havalanmaz. 200'e kadar çıktı. 200'den daha fazla gidecek mi acaba? Bence 300'e kadar çıkar. Havalanma, havalanma. 223 mü? Beni çok şaşırttı. Ben şahsi olarak bir uçaktan en az 300 beklerdim. Hadi 268 olsun. Hadi 270 olsun. 220'de kaldı ya. Neyse arkadaşlar, hemen bu uçağı nasıl kaldıracağım bilmiyorum ama şu an kalktım mı? Hop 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 hoppa. Neden yüksel? Ateş ettik. Heh, böyle. Tamam, çözdüm. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yeni bir yolcu uçağı getirdim size. Ben bu uçakla beraber bu hız rekorunu kırabileceğimize inanıyorum. Büyük ihtimalle şu ana kadar bütün denediğimiz araçlardan hızlı gidecek diye düşünüyorum. Gitmeyebilir. Motorlar çalıştı. Şu an kalkışa hazırız. Gidiyoruz. Gazı verdim yavaştan. Çok yavaş bir kalkış yaptı ama ben hızlanacağını düşünüyorum. Acaba ne kadar hızlanacak? Bunu hemen yorumlara hemen şimdi aşağı inip yazabilirsiniz arkadaşlar. Yaklaşık 180'i gördük. 180'den 200'e doğru çok güzel bir yükseliş var. 200'ü geçti. 201, 207, 212, 220'yi geçti mi? Geçti. 220'yi de geçti. 236, 240. Tam bir uçak. Tam bir uçak. Mecazi anlamda değil, gerçek anlamda da tam bir uçak. 250'ye dayandı gibi, bundan fazlası. Havalanmışız. İstemeden havalandım. O zaman şöyle uçağımızı hemen Nasıl süreceğim ben bunu? Bunu nasıl süreceğim ben? Hiç sürmeyi bilmiyorum. Gerçekten şöyle dönelim bakalım şehre doğru. Biraz bu özel yolcu uçağımızla şehirde turlayalım. Aslında şu piste de inebiliriz ya. Ne dersiniz arkadaşlar? Piste inelim mi? Hadi bakalım, piste acaba indirebilecek miyim? Gerçekten başım döndü şu an. Oh, uçak kullanmak çok zormuş ya. Umut bu Recep İvedik'le çaldığı uçağı nasıl uçurdu? İnanın hiçbir fikrim yok. Şöyle yavaş bir iniş. Şöyle tam ortalayalım. Hayır. Ben ne zaman bir şeyi doğru düzgün yere indirebildim ki zaten. Neyse. Biz şu yukarıda gördüğünüz upuzun yerde tekrardan araçlarımızı test etmeye devam edelim. Anladık ki tekrardan uçak indirmek de bize göre değilmiş. Bakalım bize göre olan bir şey bulabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz araçla eminim herkesin bir anısı vardır. Herkes bir yerden hatırlıyordur bu aracı. Gerçekten çok eski olmasına rağmen hala çok hızlı gidebilen bir araç. Ve bir arkadaşımın söylediğine göre sanırım en hızlı araçlardan biri de bu. Biraz modifiye ettim, arkaya güzel bir rüzgarlık taktım. Lastikleri ve jantları değiştirdim. Bir de mora boyadım tatlı dursun diye. Şimdi bu gördüğünüz uçsuz bucaksız yolda gazlamaya başladık. Çok hızlı bir kalkış yaptı. 100-200 vites seslerini duyuyor musunuz arkadaşlar? 6'ya 7'ye olsa 8'e takacak. Çok hızlı bir şekilde ilerliyor. 340 mı? 370 mi o? Aman tanrım. Aman tanrım. 420'ye kadar çıktı. 430'u görecek miyiz? 430'u bile gördük. Gerçekten arkadaşımın dediği doğruymuş. İnanılmaz hızlı bir araba. Tabii ben biraz da modifiye etmiş olabilirim. Ama modifiye etmesem bile ne kadar hızlanabilirdi ki? Mükemmel bir gidiş. 460'a kadar ulaştı arkadaşlar. Biraz da turbo basalım bakalım ne olacak. Turboyu bastık. Araç dengesini kaybediyor. 900'e kadar çıktı. 1000 olur mu? 1000 görür müyüz arkadaşlar? 1000'i gördük. 1000'den daha fazla gidebilecek mi? Hayır. Hız testimiz yarıda kesildi ve 1500'ü falan 1050'yi falan gördük diye hatırlıyorum. Artık aracımız suyun altında, kendisi çürümeye o yosunlarla beraber, evet, denizde dalga, kumda güneş gibi şarkılarla buraya da eşlik edebilirsiniz.